Lan dikkat et, astro tuvaletler geliyor. Gelin lan buraya.
Ulan sizi var ya.
Lan siz nereden çıktınız? Aa! Ne oluyor lan? Aa!
Lan dikkat etsene.
Ben kaçar aga.
Hayır, gel buraya.
Kaçın sizi korkaklar. Yakaladım lan seni kesen. Şerro seni.
Selam.
Siz de kimsiniz lan?
İlk önce şu saati al, bana güven. Hey, ne yapacağını biliyorsun.
Anlaşıldı. Alın lan bunu. Sikibidi sikibidi. Pekala, hadi bakalım acele edelim. Devam edelim. Sikibidi. Lan bu ne?
Gösteri çok güzeldi.
Helal lan Yusufi. Eyvallah kanki.